İslam ol, felah bul. Şabi radıyallahu anh şöyle der. Adi bin Hatim radıyallahu anh Kufe'ye geldiğinde Kufe fukahasından bir grupla ziyaretine gittik. Ona Peygamber Efendimiz'den duyduğun şeylerden bize bahsedebilir misin dedik. Bunun üzerine Adi radıyallahu anh şunları söyledi. Peygamber Efendimiz'in yanına vardım. Bana ey Adi, Müslüman ol, selamet bul buyurdu. Ben İslam nedir diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan başka ilah bulunmadığına, benim de onun Resulü olduğuma şehadet etmen ve hayırla, şerriyle, tatlısıyla, acısıyla kaderin tamamına iman etmendir. Bera radıyallahu anh şöyle demiştir. Uhud gazvesinde Peygamber Efendimizin yanına yüzü demir zırh ile kaplı bir şahıs geldi ve "Ya Resulullah, şimdi hemen harbe katılsam da savaş bittikten sonra İslam'a girsem olur mu?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce Müslüman ol, sonra harp et buyurdu. O zat Müslüman oldu, sonra savaştı ve şehit edildi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az çalıştı ancak çok kazandı buyurdu. İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İslam 5 esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Abdullah bin Amr bin As'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman olan, kendisine yeterli rızık verilen ve Allah'ın lütfettiği nimetlere kanaat eden kimse felaha ermiştir. İmtihan edilmek üzere dünyaya gönderilen insanoğlunun en mühim ihtiyacı ebedi hayatta selamete ermek ve felah bulmaktır. Dolayısıyla bu imtihan dünyasında onun bütün gayesi ruhani hayatı yücelterek dünyada huzura, ahirette de ebedi saadete kavuşmak olmalıdır. Ancak insanoğlunun aklını ve imkanlarını kullanarak ahiret selametine kavuşması, nefis engeli ve şeytanın aldatmaları sebebiyle oldukça zordur. Bu sebeple Cenab-ı Hak kullarına lütufta bulunarak peygamberler ve kitaplar göndermiştir. İnsanoğlu ancak bu ilahi rehberlerin nurlu işaretlerini takip ederek felaha erişebilir. Beşeriyetin muhtaç olduğu hakiki felah ise son nefesi iman ile verebilmek ve cehennemden kurtulup cennete girebilmektir. Yani Allah'ın rızasını kazanarak ebedi saadete nail olmaktır.
Bu da ancak kelime-i şehadet getirip İslam dairesine girmek, sonra da kitap ve sünnet muhtevasında nezih bir hayat yaşamakla mümkündür. Çünkü bütün işlerin başı İslam'dır. Peygamber Efendimiz bunun için her türlü sıkıntı, meşakkat ve çile çemberinden geçerek insanları hidayete davet etmiş. Bütün dünyanın kurtuluşa erebilmesi için hükümdarlara İslam ol, kurtul şeklindeki tebligatlarla elçiler göndermiştir. İslam'a girmek kurtulmanın temel şartı olduğundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın Müslüman olmasını büyük bir iştiyakla arzular ve hidayeti sebebiyle de son derece sevinirdi. Mesela onu hiçbir şey Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman oluşu kadar mesrur etmemişti. Yine Ebu Zer, Halid bin Zeyd, Huteyb bin Yesaf, Reyhane binti Amr gibi Allah'ın her bir kulu İslam'a girip felah bulduğunda Peygamber Efendimizin yüzünde büyük bir sevinç, beşaret ve tebessüm görülmüştü. Adi bin Hatim radıyallahu anh Efendimizin bu mutluluğunu Müslüman olduğum zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzünün büyük bir sevinçle parladığını gördüm şeklinde ifade etmiştir. İslam'a girmenin ehemmiyetine binaen Resulullah savaşın en zor anında bütün teçhizatıyla gelen kişiye her şeyden evvel Müslüman olmasını emretmiştir. Çünkü yapılan amellerin bir kıymet ifade ederek Allah katında makbul olabilmesi için kişinin Müslüman olması lazımdır. Aksi takdirde yapılan işlerin ahirette bir faydası olmaz. İmansız yapılan iyiliklerin karşılığındaysa Cenab-ı Hakk'ın adalet ve merhameti icabı sadece bir takım dünya nimetleri gelir. Allah katında makbul din İslam'dır. Kim İslam'dan başka bir din ararsa kendisinden böyle bir din asla kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayacaktır. Çünkü Allahu Teala kulları için din olarak İslam'ı seçmiştir. Dolayısıyla insanların kurtuluşu ancak İslam ile olacaktır. Ömer radıyallahu anh bir gün Hazreti Talha'yı üzgün görmüştü. Sebebini sorduğunda Talha radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurmuştu. Ben bir söz biliyorum. Her kim ölürken anında onu söylerse mutlaka amel defteri için bir nur olur ve cesedi ile ruhu da ölüm esnasında o kelime sebebiyle ilahi rızaya, rahmete ve huzura nail olur. Ben bu sözün ne olduğunu soramadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti.
İşte bu sebeple üzgünüm dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh, ben o sözü biliyorum. O Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in söylemesini istediği La ilahe illallah cümlesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer amcası için bundan daha kurtarıcı bir söz bilseydi muhakkak onu söylemesini isterdi dedi. Müslüman olmak daha önceki hata ve günahları ortadan kaldırıp insanı tertemiz hale getirir. Bu sebeple ümmetine çok düşkün olan Resulullah kelime-i tevhid hatırına en azılı düşmanlarını dahi affetmiş ve ashabına da onların geçmişteki zalimlerine hallerini hatırlatacak söz ve davranışlardan uzak durmalarını tembihlemiştir. Kızı Hazreti Zeynep'i deveden düşürmek suretiyle vefatına sebep olan Hebbar bin Esved, sevgili amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi ve Müslümanlara her türlü zulmü reva gören Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh, kelime-i şehadet ile af kervanına katılanlardan sadece birkaçıdır. Ancak sadece kelime-i şehadetle yetinmek tam bir kurtuluş için yeterli değildir. Yani İslam'a girdikten sonra ifa edilmesi gereken bazı mükellefiyetler de vardır. Bunlar da kısaca Allah'ın emrine tabi olmak ve yasaklarından sakınmaktır. Nitekim Vehb bin Münebbihe La ilahe illallah cennetin anahtarı değil mi demişti. O da evet öyledir. Fakat her anahtarın mutlaka dişleri vardır. Dişleri olan anahtarı getirirsen kapı sana açılır. Yoksa açılmaz cevabını verdi. Yani din bir bütündür. Bu sebeple tamamını kabul ederek bütün emirlerini hayatın her alanına intikal ettirmek zarureti vardır. Ebu Bekir radıyallahu anh halife olduğunda zekat vermek istemeyenlere karşı harp ilan edeceğini bildirmişti. Bu dinin korunması içindir. Yoksa geriye bugünkü Hristiyanlık gibi ibadet ve muamelattan koparılmış bir düşünce sistemi kalır ki bu da hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla tarihsellik gibi dini parçalayacak iddialar İslam için düşünülemez. İslam, itikat, ibadet, ahlak ve muamelatıyla bir bütünlük arz eder.